Başlıyoruz.
Meselenin ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Sabah kalktığımızda işte çarpı işareti kırmızı kaleme atılmıştı böyle boya olarak, bu sprey boyalarla. Ondan sonra emniyetten geldiler, işte haber ajansları da geldiler. Yani daha önce bu olayların başka yerlerde de olduğunu söylediler. Tabii biz itibar etmedik. Çocukların yaptığından biz şüpheleniyoruz. Yani başka herhangi birinin yapacağına ne inancımız var ne de şeyimiz var. İşte geldiğimiz zaman zaten boyattık.
Kaç yerde yapılmış bu olay?
Bu binada 4 yerde, 4 dairede. Daha şeylerin emniyetin bize dediğine göre daha önce Silvan'da ve Batman'da da aynı şeyler olmuş.
Peki bunun için bir şüphelendikleri kimse var mıydı?
Vallahi kendilerinin yani şey olarak konuşmalarında yani ne bileyim yani bazı siyasi partileri gösterdiler de yani ben itibar etmedim öyle bir şey olacağını.
Heh.
Ki mümkün değil onların yapmasına.
Yani polis mi öyle bir imada bulundu?
Polisten ziyade yani halk olarak bir de gelen o gazeteciler.
Daha aynı soru cevabını alıyoruz.
Ha, abi.
Evet. Polis öyle bir imada mı bulundu? Yani bunu partilere falan
Polisin iması yani işte siyasi partilerin şu an ortalığı germek için yani yaptıklarına dahil yani öyle bir şeyde bulundular, yani imada bulundular. Diğer haber örgütleri de yani başka partilerin yaptığını ima ettiler.
yani
Ama ben kesinlikle zaten buna ne inandım ne şey oldu.
gazeteciler gelmiş miydi bu olayla ilgili?
Gazeteciler ben yoktum da yani kapıcının dediğine göre bu Dicle Haber Ajansı'na gelenler olmuş.
Hı.
Polislerle beraber kendileri zaten şey yapmışlar. Onlar da görüntü almış.
Yani gazeteciler polisle beraber gelmişler.
Beraber gelmişler.
Evet.
Kendileri işte burada zaten onlar da görüntü falan çekmiş, şey yapmış.
Daha sonra zaten boyadı, kapıcı boyamış burayı.
Kapıcı boyamış. Yani bu binada 4 dairenin öyle olmuştu.